Bu kardeşimizi de.
Deprem bölgesinde ilk indiğimizde çok acı bir manzarayla karşılaştık. Açıkça söylemek gerekirse insanların çaresizliğini orada çok net bir şekilde gördük ve orada biz de arama kurtarma ekibi olarak zaman zaman çaresiz olduğumuzu hissettik. 14 gün boyunca orada acı ve Allah'ın izniyle Mevlam nasip edip güzel işler de yaptık. Cana can verdik. Mevlam nasip etti de bunlar oldu tabii ki bizim için. Hani güzel şeyler de oldu ama Kahramanmaraş'ın bize bir hayatımda unutamayacağımız acı bir şey de kaldı üstümüzde.
Tabii bizim için en duygusal anlar canlı birisini çıkarttığımız anlar. Bunu ilki veya sonu diyemeyiz. Her biri bizim için önemli ve kıymetli. Oraya gidişteki ana hedefimiz zaten birisine el uzatabilmek ve o eli bulunduğu noktadan çıkartabilmek. Allah'ımıza şükürler olsun, bunu başardık. Allah böyle acılar göstermesin. Bundan sonra olduğunda daha neler yapabiliriz'i çok iyi istişare etmiş olduk. Bununla ilgili hazırlıklarımız olacak. Tabii şöyle bir karamsarlık olabiliyor deprem bölgesinde. Yani bir daha eskisi gibi olur mu? Biz bunu 99'da yaşadık. Hayat devam ediyor. Eskisi gibi oluyor. Tabii ki kayıplarımız geri gelmiyor. Ama hayat devam ettiği sürece her şey yerine geliyor. Bu manada ben onlardan biraz sabırlı olduklarında her şeyin normale döneceğini söylemiş olayım. Henüz çökmesini tamamlamamış bir bina. İlk iki katı çökmüş, bina yan yatmış. Kolonlar ve kirişler üzerinde zor duran bir bina. Çoğu ekibin girmemesine rağmen ekip arkadaşlarım orada ölümü göze alarak, öyle diyelim, Isparta ekibiyle beraber, Isparta itfaiye ekibiyle beraber o binaya girip en azından oradan bir canı kurtarabildiler. O olay bizi en çok derinden etkileyen olaylardan bir tanesi. Son çıkardığımız Muhammed, o da biraz bizi uğraştırdı. İlk başta aldığımız veriler ve donelerle beraber bir çalışma başlattık. Daha sonra çalışma esnasında bir Hani bulmamız gereken yerde bulamadık. Ama bir ses duyuyoruz. Acaba <clears throat> hayatını mı kaybetti gibi bir endişeler var. Acaba geç mi kalıyoruz gibi endişeler var. Son bir arama yapalım dedik. Yani şöyle cihazla dinliyoruz. Cihaz bize farklı farklı noktalar veriyor. Normalde tek noktayı vermesi lazım. Hedefe yönlenmemiz lazım. Ama cihazın farklı noktalardan ses vermesi bizim kafamızı çok karıştırdı. Sonrasında ilk başlangıca döndük. Yani biz Muhammed'in sesini nerede duyduk? Tabii o zaman Muhammed olduğunu bilmiyoruz. İlk başlangıç noktamıza tekrar döndük. Öyle başladığım zaman tam noktasını tespit etmiş olduk. Daha sonra Muhammed'e de sorduk bunu. Hani sen nereye vuruyordun? Yani bizim cihaz bir oradan bir buradan. Abi diyordu ben daha çok ses gelsin diye demirlere vuruyordum diyor. Demirleri birbirine vuruyordu. Tabii bu da bizim onun yerini tespit etmemizde zorluk yaşamamızı sağladı. Ama Allah'a şükürler olsun ki en nihayetinde ona da ulaşabilmeyi başardık. Acılar yaşandı. O acılarda bizi tek mutlu eden bir insanın canına dokunabilmek oldu. Onu oradan çıkarabilmek oldu. Tabii mutlu değiliz bu manada. İnşallah bir daha böyle büyük acılarla karşılaşmayız diliyorum.